Irak sınırında bir vatandaş tarafından bitkin halde bulunan boz ayı yavrusu getirildiği Van Yaban Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi'nde bebek gibi bakılıyor. Öte yandan farklı tarihlerde yaralı halde bulunan yırtıcı kuşların tedavileri tamamlandı. Tedavi edilen yırtıcı kuşlar doğaya bırakıldı.
Hakkari'nin Çukurca ilçesinin Irak sınırında bir vatandaş tarafından bulunan ayı yavrusu Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekiplerine teslim edildi. Ekipler bakımı için 3 aylık yavru ayıyı Van Yaban Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi'ne teslim etti. Burada bir gün kalan ayı yavrusu daha sonra gelen ikinci bir ihbarla ekipleri harekete geçirdi. Ayı yavrusunun bulunduğu bölgede annesinin görüldüğü ihbarını değerlendiren ekipler yavruyu ikinci kez Irak sınırına götürdü. Annesini bulmak için bölgede 5 gün izleme çalışması yürütüldü.
Son olarak Hakkari Çukurca ilçesinde annesinden ayrılmış yaklaşık 3 ve 4 aylık bir boz ayı yavrusu getirildi. Getirildiğinde hayvan biraz durumu açlığa bağlı olarak ve ayrılmaya bağlı olarak biraz bitkin durumdaydı. Tedavisini yaptık ama annesini bulur ümidiyle tekrar bulunduğu alanda 3-4 gün bekletildi. Bu özel kafes içerisinde sadece annesinin gelebileceği ve koruma ekiplerinin de ondan daha uzakta bir yerde kontrol yaptılar. Ama annesi gelmedi. Annesi gelmeyince hayvan tekrar rehabilitasyon merkezimize Doğa Koruma Milli Parklar 14. Bölge Müdürlüğü'ne bağlı Hakkari İl Şubesi yetkilileri tarafından getirildi.
Ayı yavrusunu da belli aralıklarla araziye bırakan görevliler, çalışmalara rağmen anne ayıdan bir ize ulaşamadı. Anne arama çalışmaları olumsuz sonuçlanınca ayı yavrusu bakım ve rehabilitasyonu için tekrar Yaban Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi'ne getirildi. Burada uygun ortamın sağlanmasıyla özenle bakılan ayı yavrusuna biberonla süt verilerek her türlü bakımı yapılıyor.
İki tane isim hakkında düşünmekteyiz. Birisi Hakvan, birisi de Haçuvan, yani Hakkari Çukurcavan. Bunlardan hangisi olacağını arkadaşlarla, doğa korumayla karar vereceğiz ama benim niyetim Haçuvan, yani Hakkari Çukurcavan şeyinden gelme. Ama şu gün itibariyle Haçuvan da desek, Hakvan da desek yavrumuz için bütün şartları oluşturduk. Önümüzdeki 6 ay süre zarfında büyüyünceye kadar bakabilecek imkan ve olanaklara sahibiz.
Van'da farklı tarihlerde yaralı halde bulunan kara akbaba, kızıl şahin ve kerkenez kuşları tedavilerinin ardından doğaya bırakıldı.
Farklı tarihlerde vatandaşlar tarafından yaralı halde bulunarak Jandarma ve Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ekiplerine teslim edilen yırtıcı kuşlar tedavileri için Yaban Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi'ne bırakıldı. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan kara akbaba başta olmak üzere Kızıl Şahin ve kerkenez gibi yırtıcı kuşların tedavileri Yaban Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi'nde başarıyla tamamlandı.
Yine çok güzel doğal canlılarımızı, doğal arkadaşlarımızı doğal yaşamlarına saldık. Ben özellikle Lokman hocamıza gösterdiği çabalardan ötürü gerçekten uzun yıllardır bu işi sahiplenmiş bir hocamız olarak ben teşekkür etmek istiyorum. Yine bölge müdürlüğümüz, Doğa Koruma Bölge Müdürlüğümüzün
Tedavileri tamamlanan yırtıcı kuşlar Gürpınar ilçesi kırsalında Vali Yardımcıları Ömer Faruk Can Polat, Adem Balkanlıoğlu ve Yavuz Arslan ile Doğa Koruma ve Milli Parklar 14. Bölge Müdürü Mustafa Şentürk, Yaban Hayvanları Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi Müdürü Profesör Doktor Lokman Aslan ve Doğa Koruma ekiplerince doğaya salındı.
Siyah akbaba, kara akbaba tedavisini yaptık, yara durumunu düzelttik ve sayın valilerimizle birlikte Doğa Koruma 14. Bölge Müdürü, Müdür Yardımcısı ve İl Müdürü ile beraber şimdi doğaya buluşturduk. Bizi mahcup etmedi, tedavimiz iyi sonuçlandığını gördük. Bunların yanında da bir kerkenez, bir de Kızıl Şahin'i doğaya bıraktık. Bunlar Van bölgesindeki, yani 14. Bölge Müdürlüğü'ne bağlı yırtıcılar. Genellikle bazı mevsimlere göre bizim hasta sayımız değişmekte. Bundan sonra da yavrular bizim merkezimize gelecek.